Merhaba arkadaşlar, ben Türkmenistanlıyım, Hursant. Ben e, küçükten beri, on yaşımdan beri kulak e, sıkıntısına yaşıyorum. E, bir, bir buçuk senedir bu işi araştırıyordum. Önce e, devlet hastanelerini araştırıyordum. Sonra e, ameliyatlarına baktım. Güzel geçiriyor her şey, yani ağrısız şey. Sonra dedim, karar verdim, muayene oldum. İnşallah bir gün ameliyatım olacak. Birazdan ameliyata gireceğim. İnşallah sonunu beklersiniz. Görüşmek üzere.
Merhabalar, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Nasılsınız? Kolay gelsin.
Çok şükür. Sen nasılsın, iyi misin?
Ben de çok iyiyim abi.
Gel bakalım, önce şöyle otur. Aynayı bir tut bakalım. Bak şimdi kulağın şu şekilde görünecek ameliyattan sonra. Final hali bu olacak. Bu final hale ulaşmak için ameliyatta biraz daha yakın yapacağız. Ki bir ay iki ay içerisinde açıldığında, esnediğinde arzu ettiğimiz görüntü olsun. Bu kulağında da yaklaşık olarak finalimiz bu olmalı. Buna ulaşmak için biraz daha yakın yapmalıyız. Sen de hazır mısın? Evet arkadaşlar, şimdi bir kulak estetiği ameliyatımıza başlıyoruz. Yardımcım İlkay Bey gerekli hazırlıkları yaptı. Şimdi kulağı şekillendirmeye başlayacağız. Kulak estetiği ameliyatında sevgili dostlar kendi geliştirdiğim çapa tekniğiyle bu ameliyatları yapıyorum. Çapa tekniğini size şöyle kısaca kabaca özetleyebilirim. Kıkır, kulak arkasına minik bir kesi yapıyoruz, cilt kesisi. Kıkırdakları kesmeden, kıkırdak çıkartmadan, yani o kıkırdağın doku bütünlüğünü koruyarak şekillendiriyoruz ve finalde şöyle bir natürel görüntüye ulaşmaya çalışıyoruz. Bu işlemimiz, alayım İlkay dikişi. Bu işlemimiz yaklaşık olarak iki kulak için bir saat civarında sürüyor. İşlem bittikten sonra kulak arkasına yaptığımız kesiyi estetik kendiliğinden eriyen gizli dikişlerle kapatıyoruz ve dikiş alınması gerekmiyor. Hastanın kulağına bir pansuman yapıyoruz ve pansumanımızı da arkadaşlar kocaman sargılarla, sargı bezleriyle değil, minik bir saç bandıyla kapatıyoruz.
Bunun da avantajı şu, ameliyat olduğunuz, kulak ameliyatı olduğunuz anlaşılmıyor sevgili dostlar. Bu saç bandıyla kulağınız ameliyattan sonra iki gün kapalı kalıyor. iki gün sonra bizi tekrar ziyaret ediyorsunuz. Pansumanınızı açıyoruz ve kulaklarınızı açık bırakıyoruz. Saçlarınızı yıkamanıza, ameliyat bölgesine su değmesine de o zaman izin veriyoruz. Kulaklarınızı ilk açtığımızda bir miktar şişlik, bir miktar kızarıklık görüyorsunuz. Geçme süresi yaklaşık olarak beş yedi gün. yüzde doksan doksan beş morlukla karşılaşmıyoruz. Diyelim karşılaştık, geçme süresi ortalama on gün. iki hafta boyunca uyurken saç bandı kullanmaya devam edeceksiniz. Gündüz ya da uyanıkken kullanmak zorunda değiliz. Ameliyat esnasında arkadaşlar kulakları olması gerekenden biraz daha yakın yapmamız gerekiyor. Niçin? Açılma payını, esneme payını göz önünde bulundurmamız gerektiği için. Kulak ortalama bir ay iki ay içerisinde bir iki milim açılıyor, esniyor. iki ay üç ay içerisinde de tam olarak oturuyor. İki kulak esnerken eş zamanlı esnemeyebilir. Mesela sağ kulak daha hızlı esnedi, sol kulak biraz daha yavaş davranabilir. Bu teorik olarak olabilecek bir durum. Endişe etmeyin diyoruz hastalarımıza. üç ay sonra final değerlendirmeyi beraber yapacağız. Amiyane tabirle, halk deyişiyle takyeyi önümüze üç ay sonra koyacağız. Hedefimiz yüzde yüz simetri. Yani ne demek istiyorum? İki kulak birbirinin aynısı olsun diye hedefleyeceğiz. Birbirinin aynısı kulaklar yapmaya çalışacağız. Ancak yüzde yüz simetriyi her zaman tam olarak elde ederiz diye büyük konuşmamamız lazım. yüzde doksan sekize, yüzde doksan dokuza razı olursak mutlu oluruz dedirtiyor bunca yıllık tecrübelerim bana. Ee, eğer bu videodan faydalandıysanız sizden ricam lütfen beğen tuşuna basmanızı rica ediyorum. Ee, videonun altına sorularınız olursa yorum şeklinde yazarsanız, karşılıklı etkileşim halinde olursak sizlere ve bu sıkıntıyı çeken dostlara daha çok faydamız olabilir, yardımcı olabiliriz. Ve her halükarda sizden ricamız takip etmeyi unutmayın lütfen.
Tamam, sağ olun abi.
Ağrınsızın var mı? Ne durumdasın şimdi?
Yok abi. Bir şey hissetmiyorum yani. İyi duruyor.
Mis, kebap diyorsun.
Evet.
Şimdi bu kulağının ameliyatı bitmek üzere artık. En son kulak memesini azıcık geriye doğru alacağım. Üst tarafın şekillendirmesini bitirdik. Kulak memesini bitirdikten sonra kulak arkasındaki kesimizi dikeceğiz. Ondan sonra da sana kulağını gösterip sol kulağına geçeceğiz.
Başladım. Ameliyat bitti arkadaşlar. Çok güzel eğlence geçti. Ellerine sağlık. Yani ağrı bir şey duymadım. Valla çok güzel geçti. Ellerine sağlık. Herkesin burada ekiplere çalıştıklarına on numara yapıyor.